Diyorum. Süleyman abi.
Oo, buyurun. Başkanım hoş geldin.
Abi ne haber?
Ver Murat abi.
Gel.
Beş masa.
Hoca usta kolay gelsin.
Domates biber de alayım ben.
Geldik, başkanı gezdiriyoruz.
Efendim afiyet olsun.
Sağ olun başkanım. Nasılsınız? Sağ olun.
Üstad afiyetler olsun.
Ne var ne yok?
Afiyet olsun.
Ne var ne yok?
Hocam. Afiyet olsun. Arkadaşım Tolga'yı. Oo Kamil Hakan. Ne yapıyorsun? Ablacığım kolay gelsin. Kardeş kolay gelsin. Ne haber? Nasılsın?
Başkanımız da burada.
İyisin?
Roman Dernek Başkanı efendim.
Kolay gelsin.
İki tane pilav çek.
Hayırlı işler diyoruz. Allah kâr açıklığı versin. Afiyet olsun.
Hanım.
Efendim buyurun.
Bir saniye.
Affedersiniz.
Şimdi arkadaşlar Silivri'de şu son 10 yılda bütün belediye başkanları güzel hizmet ediyor. Bize asla kimseyi karalamak gibi bir düşüncemiz yok. <clears throat> Bu kardeşimiz de bir şeyler yapıyor ama şimdi son 10 yılı mukayese ettiğinizde AK Parti'nin buraya getirmiş olduğu hizmet miktarı 850 trilyon. Ama son 5 yıla baktığınız zaman bunun onda biri bile değil. Yazıktır ama yani Silivri bunu hak etmiyor. Çok güzel projelerimiz var. Başbakanımız da, Kadir Topbaş Başkanımız da diyor ki Tahir Silivri'yi al, ne istiyorsan ihya edeceğiz. Metronuzu getireceğiz, baba ellerinden öpsün.
Pardon, size iyi günler. Hayırlısı olsun. İyi günler.
Metronuzu getireceğiz, devlet üniversitenizi getireceğiz. Bakın siz gençlerin gideceği bir tane kültür kafelerden başka yer yok. Çok güzel bir kültür merkezi projemiz var. İçerisinde tiyatro salonları, konferans salonları, çok maksatlı salonlar, fitness salonları, yüzme havuzları, tenis kortları, basketbol sahaları, buz pistinin olduğu çok dev bir kültür merkezi projemiz var. Kapalı spor salonu projemiz var. 3 tane kavşak projemiz var E5'in üzerinde, konutlar bölgesinde, bölge trafiğinin önünde, bir de devlet hastanesinin önünde. 3 tane otopark projemiz var. İnşallah otopark sorununu halledeceğiz. Esnaf ciddi anlamda girdileri artacak. Gençlerle ilgili, bayanlarla ilgili çok güzel projelerimiz var. AK Parti Son 10 yılda çok güzel şeyler yaptı arkadaşlar. Bakın eskiden engelliler hep gizlenirdi. İnsanlar engelli evlatlarını toplumun içerisine çıkartmazlardı. Ama AK Parti ile bunlar kimlik kazandı. Ve hem engellilere maaş bağlandı hem de onlara bakanlara maaş bağlandı. Şimdi herkes engelli evladı varsa gururla bunu söylüyor ve devlete müracaat ediyor. İnşallah sosyal belediyecilikte de insanlarımızı merkeze alan bir yapılanma içerisine gideceğiz. <clears throat> İnşallah Silivri marka şehir yapacağız. İnşallah. O bize sahip. Merhaba güzel, nasılsınız? İyi. İyisiniz. Toplardan istiyorum.
Hasan Bey tanırsınız sahibini Hasan Bey, Hasan Günday. Evdis'in sahibi. Selim Paşa'da zaten Güllüoğlu'nun yanında yeri var. Merkezimiz orada. Kendisi zaten AK Parti tutuyorlar onlar kendileri.
Belediye Başkan adayımız Tahir Sert, AK Parti'den.
Gel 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 gel. Başkanıma şey verin. Başkanım herkese söyleyeceğiz ama <laughs> yetiştiremiyorlar herhalde. Buyurun başkanım. Afiyet olsun.
İçeride arkadaşlardan var mı?
Var var, yukarıda da var.
Buranın kadrosu geniş çünkü biliyorum ben.
Burası 4 katlı. Başkanım oturur muydu?
Bir merhaba deriz onlara da çiğnemiş olmayalım. Başkanım buyurun sandalye gelin.
Yok, oturun. Nasılsınız? İyisiniz? Bu arada projelerimizden biraz bahsedeyim.
Zaten projeleri biliyoruz, arkasında devam ediyoruz.
Şimdi bakın. Silivri son 10 yılını konuşacağım.
Evet başkanım.
AK Parti döneminde aldığı hizmet 2004-2009 yılları arasında 850 trilyon yatırım almış. Son 5 yılda bunun onda biri bile olmamış.
Evet başkanım.
Silivri bunu hak etmiyor arkadaşlar. Yani Silivri'nin kendi imkanlarıyla derseniz bu kadar olur. Ben Özcan'ı küçük görmüyorum asla. Ben çalışmalarından dolayı da tebrik ediyorum her yerde kendisini ama imkanlar bu kadar. Eğer büyükşehirin imkanlarından, devletin imkanlarını buraya getiremezseniz bir şey yapamazsınız.
Doğru. Doğru başkanım.
Onun için inşallah Başbakanımız da, Kadir Topbaş Başkanımız da Silivri'yi çok ama çok önemsiyor. Diyor ki bana Silivri'yi alın, ne istiyorsanız yapacağım. Metromuz gelecek, devlet üniversitemiz gelecek. Bakın gençlerin gideceği bir tane kafelerden başka bir yer yok. Yazık değil mi yani? Ben de iki tane evladım var. Bir kızım var, Cerrahpaşa'yı bitirdi, kalp doktoru oldu. O da mimar oldu. Gençleri en iyi biz anlarız. Bir kültür merkezimiz yok, bir tiyatro salonumuz yok, bir konferans salonumuz yok, bir cep sinemamız yok. Yani doğru düzgün.
Gençlerimizin işte kapalı yüzme havuzumuz projemiz var. Yanında buz pisti projemiz var. Kapalı spor salonları projemiz var. 3 tane kavşak projemiz var E5'in üzerinde. Şimdi şehrin gelişen yakasıyla bura arasında bir bağımız yok ya. Düşünebiliyor musunuz? O konutlar bölgesine bir dehlizden geçiyoruz. Akşam sabah trafik kilitleniyor orada. Oraya dev bir proje geliştirdik. Bir tane de kaymakam şeyin önünde, bölge trafiğin önünde o mevcut kavşağı genişletiyoruz. 4 şeridi çıkartıyoruz. Eksik olan yonca yapraklarını tamamlıyoruz. Mükemmel bir üst geçit olarak orada. Buyurun efendim. Buyurun. Mükemmel bir 3 tane kavşak. Bir tanesi devlet hastanesinin önünde. Şimdi çarşı esnafı kan ağlıyor. Neden? İnsanlar gelip burada park edecek, alışveriş yapacak zaman buluyor ve gidiyor marketlerden.
Doğru.
Ya Kipa'ya gidiyor ya Maxi'ye gidiyor.
Doğru.
Bizim bütün hedefimiz bir tane kaymakamlık arkasında 6500 metre park yeri var. Onu iki katlı otopark yapacağız. Üzerine park düzenleyeceğiz. Bir tane de şahıs arazisi ama gerekirse kamulaştıracağız. Hamam önünde, ikinci noterin arkasında bir arsamız var. Oraya bir katlı otopark geliştiriyoruz. Bir tane de festival alanında. Otopark sorununu çözdüğümüz zaman bu ceplere alışveriş için gelen insanlar duracaklar ve 10 dakika alışveriş yapıp gidecekler kısa süreli. Uzun süreli park etmek isteyenler gidip kaymakamlık binasının arkasındaki otoparkın, yeraltı otoparkına park edecek. Güzel projelerimiz var. Silivri marka şehir yapmaya geliyoruz. Bakın ben 5 yıldır Beylikdüzü'nde teknik başkan yardımcısıyım.
Biliyorum, Yusuf Bey'in yanındaydınız.
5 yıl önce oranın planlarını yaptığımda orada daireler, orada genelde emekliler ve dar gelirlerin yaşadığı bir yerde. Ortalama daire fiyatları da 80-100 bin liraya satılıyordu. Bir plan yaptık. Bir metrobüs geldi. Şu anda 500 bin liraya daire satılıyor. İnşallah Silivri'yi dünya kenti ve marka şehir yapmaya kararlıyız. Güzel planlarımız var, güzel projelerimiz var. Lütfen bize sahip çıkın. Ben 3 dönem Çantada Belediye Başkanlığı yaptım. 10 yılda da Büyükşehir Belediyesi'nde meclis üyesiyim ve İstanbul'un bütün meselelerine vakıf bir kardeşinizim.
Başkanım, müsaadenizle bir şey söyleyebilir miyim?
Bize buyur tabii.
Yaklaşık 25 yıldır Silivri'de yaşıyorum ben. Benim annem Silivrili, babam Erzincanlı. Ben sizi daha önce bu Koçtaş'ın açılışında Yusuf Bey'le beraber gelmiştiniz. Oranın mağaza müdürüydüm. Şimdi Evdiz'in yöneticiliğini yapıyorum.
Çok iyi. Demek ki sizden tanışıyoruz.
Şimdi başkanım şöyle, Silivri esnaf çocuğum ben, aynı zamanda babam kasaptı, arkadaşım da bilir zaten. Şimdi Silivri'deki en büyük sıkıntı az önce size dile getirmiş olduğunuz insanların özellikle bacasız fabrika dediğimiz üniversite gençlerini buraya çekip esnafı hareketlendirmek. Böyle dilden dile şehir efsanesi gibi konuşuluyor ama maalesef gündeme gelmiyor ya da bir şekilde üniversite Silivri'de, evet yani
Gelecek. Orada en büyük ekonomik katkıyı üniversite sağlayacak.
aynen öyle, aynen öyle hocam.
Hem eğitim, kültür seviyesi artmış olacak, eğitimli insanların seviyesi artacak. Hem de ekonomik girdilerimiz de artacak. Ama gençlerle ilgili, bayanlarla ilgili çok güzel projelerimiz var.
Bize sahip çıkın.
İnşallah.
İnşallah Silivri'yi uçuracağız. Yani 35 senelik bir tecrübemiz var. Bunu Silivri için kullanmak istiyoruz. Rabbim bana iki tane pırıl pırıl evlat yaptı.
Uğur Bey.
Biri kalp doktoru, biri mimar.
Allah bağışlasın.
Ondan bir daha büyük servet olamaz. Onun için bize sahip çıkarsanız bu memleketi inşallah layık olduğu yere taşıyacağız.
İnşallah.
Teşekkür ederim.
Unutmuyorum.
Eyvallah.
Vallahi unutuyorum. Her şey gönlünce olsun.
Sağ ol, ellerinden öpüyorum.
Sağlıklı.
Abla saygılar sunuyorum.
Mitinge yetişiyordum Yüksel abla.
Hadi yürü bayram be ya. Yürü be ya.
Şaban kendine dikkat et ha.
Şaban var ya sen var ya sen.
Muhakkak cephelidir.
AK Parti. Lezzetli yemekler yapıyorsun. Lezzet dağıtmaya devam et. Rabbim milletin ağzının tadını bozmasın. Size de bol kazanç versin.
Sayın Başkan hoş geldiniz.
Eyvallah, ne haber? Sağ olasın. Dostlar merhaba, nasılsın? Hoş geldin. Sağ olun. Babacığım nasılsın? Afiyet olsun. Afiyet olsun. Arkadaşlar afiyet olsun. Nasılsınız?
Bugün beraber gelelim.
Sağ olun. Şimdi yemek yersek konuşamayız. <laughs> Şimdi biz perizliyiz, ne yapalım? Arkadaşlar şöyle bir iki dakika dinlersiniz değil mi? Ben AK Parti Belediye Başkan adayıyım.
Evet.
Daha önce 3 dönem Çantaköy'ünde belediye başkanlığı yaptım. 5 yıldır da Beylikdüzü'nde teknik başkan yardımcılığı yaptım. İyi bir birikim var, mimarım. Bir kızım var, bir oğlum var. Kızım kalp doktoru, Cerrahpaşa'yı bitirdi. Oğlum da mimar, babası gibi. İyi bir birikimimiz var. Şunu söyleyeyim. Silivri çok güzel bir yer. Ama bu Silivri'yi çok daha güzel yapmak sizlerin, bizlerin elinde. Şimdi 2004-2009 AK Parti'nin iktidar olduğu o 5 yıl içerisinde Silivri'nin aldığı hizmet tamı tamına 850 trilyon. Devlet Hastanesi de, hükümet, Adalet Sarayı da, Belediye Sarayı da, doğalgaz da bu dönemde gelmiş, dere ıslahları yapılmış. Silivri'deki derslik sayısı Cumhuriyet tarihi boyunca yapılan derslik kadar derslik kazandırılmış. Silivri'de sınıfların ortalama mevcudu 30'un altına düşmüş. Yani kolej eğitimine eşdeğer bir eğitim veriliyor. Silivri'yle ilgili çok güzel projelerimiz var. Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan diyor ki Tahir, Silivri'yi al, ne istiyorsan vereceğim. Metromuz da gelecek, devlet üniversitemiz de gelecek, konferans salonlarımız, tiyatro salonlarımız, kültür merkezlerimiz, çok maksatlı salonlarımız, kapalı spor salonlarımız, kapalı yüzme havuzlarımız, buz pistlerimiz, 3 tane kavşak, 3 tane burada şehir içerisinde otopark yapacağız. İnşallah Silivri'yi marka şehir yapmaya geliyoruz.
Hayırlı olsun.
Ciddi bir birikimim var. Ben Ziraatçı bir ailenin çocuğuyum. Çobanlık da yaptım. Ama Rabbimizin verdiği okuduk, bugünlere geldik. İyi bir birikimimiz var. 10 yıldır Büyükşehir'de meclis üyesiyim. Büyükşehir Belediye Meclisi'nde. Ve İstanbul'un meselelerini çok iyi biliyorum. Bu birikimi inşallah Silivri için kullanacağız. Bu fırsatı kaçırmayalım diyorum. Bize sahip çıkarsanız pişman olmazsınız. İnşallah. Bayanlarla gençlerle ilgili de çok güzel projelerimiz var.
Yolun açık olsun inşallah.
Sağ olun.
Başkanımıza kuvvetli bir alkış.
Rabbim. Rabbim.